Efendim Betül Demir ile ilgili bunları biliyor musunuzlar? 5 evet. yaşındayken tüp kremi, tüp çikolata zannedip yemişsin <laughs> ve hastanelik olmuşsun. Baya evet. bir tüp kremi emdin yani öyle evet. mi? Evet. evet. Şeker ee, manyaklığında. Kurban bayramında kurban almaya gittiğinizde <laughs> annene koyunlar zeytin yapıyorlar. Bak tabak bir tabak getirip toplayalım. <gülüyor> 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 Yiyelim demişsin. Allah krem, krem yiyor. Öyle bir saf bir tarafım var tabii. Zeytin <gülüyor> yiyor. <gülüyor> Siyah zeytin. Siyah zeytin. Sus. Yemedim, yemedim. Allah'tan yemedim. 10 abi. yaşındayken şeker bayramında 83 tane şeker yiyip zehirlenmişsin. <laughs> evet. Sabah kahvaltı yapmadan başladım ben şekerleri yemeye. Evet. Hani annemin sayabildiği 83'tü ama gerisini hatırlamıyorum. Ama sen bayağı <laughs> çocukluğun senin bir şey yemekle geçmiş. <gülüyor> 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 bu Küçükken sürekli evden kaçıp mahalledeki çocuklara konser vermişsin. Hatta evet. oradan gelen bir evet. durum. Evet. Yine küçükken evde buz pateni yapmaya kalkıp kolunu kırmışsın. <laughs> Sonra kar yağdığında daha sonra, yıllar sonra sokağa çıkıp buz pateni yaparken yine kolunu kırmışsın. Aynen öyle. <laughs> evet kolunu kırarken bir taraftan <laughs> zeytin yiyormuşsun diye <laughs> bir dipnot bu. Aslında <laughs> şarkıcı değil oyuncu olmak istiyormuşsun. Doğru mu? Yok canım kim dedi onu ya? Bunu kim dedi? Biz fazla bir şey bulamadık bunu biz eklemişiz. Ee, <laughs> olabilir altın. olabilir. İlk konuşmaya başladığında ilk cümlen İzzet Altınmeşe olmuş. <gülüyor> <gülüyor> Yok öyle Yok. değil o. Ben şimdi 8 aylıkken konuşmaya başlıyorum bildiğiniz. Oh bir buçuk yaşında da böyle şey yapmaya başlamışım. Böyle eşlik ediyormuşum babam söylerken şarkılara, türkülere. E, i̇lk söylediğim türkü Maden Dağı Dumandır türküsü mesela. Oo. Böyle bir garip bir durumumuz bir var. Çocuk için ilk söylenen türkü <laughs> biraz ağır ama traf güzel. Biler misiniz bahçeyi? Çok ama acayip derinden ve damardandır yani. Maden Dağı Oy loy, kim <gülüyor> ha? <gülüyor> ha? O neydi lan Ay o ses şey benden mi çıktı <gülüyor> <gülüyor> güzel paçada TRT gibi söyleyeyim <laughs> şimdi dolan, aslında daha var yani içinde. <laughs> i̇çinde. Peki. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz oh.